Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle birlikte yeni trend gelmiş. Benden bunu isteyeceğim. İstememiş ama isteyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Abi.
Benim YouTube kanalıma abone olun.
Tamam. Şimdi Skibidi tuvalet yazalım. Abimizin kanalını bir bulalım.
Depo.
Onu istiyorsa hikayesini.
Yukarı geç, yukarıda var, yukarıda davul.
Ona başka videoda
Tapuf. Tapuf var oğlum, yukarı geç. Çok geç. Geçsene, çok geç bak. Orada. Orada geç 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 geç.
Bu
Geç, geç.
Heh. Şimdi gelelim. Bütün videolarını isteyeceğiz Tafuavan abimizin.
Oğlum tamam.
İlk videosu. Bekle, isteyemedik. Buradan olmuş olabilir. İlk videosunda bu kadar like gelmiş ilk shortunda. Bunu gördün mü? Gör bak, adam var. Hiç istemedim.
Counter Strike. Counter Strike.
Skibidi Pop yes yes. Counter Strike. Bzzz. Buna geçecek banyosu. Biz siki tuvaletlere bakacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ilk tuvaletimiz çıkıyor. Abi senin demek istediğin var mı derken 1 milyon şey var. Abimizin kanalına kaç abone bir bakacağız. İlk tuvalet. Bize saldırmaya burada başlıyor. Buna geçelim. Siki tuvalet 2'den oluyor, bir bakalım. Şimdi çoğalıyorlar ve burada ortadan bir tane kız karakter gelecek. Oha lan.
Bir de bunu farkında mısın? Her gittikçe beğeniler artıyor. Bir de çoğalıyor.
Bak ben de dedim. Bunu geçecek. Siki tuvalet işte ilk istediğimiz ki tuvalet bu olabilir ama biz bunu istemedik derken buna bak. Abone satmışlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi olmuşlar.
İşte burada bize saldırmaya başlıyor.
Dur bak. Bekle.
Biz ne yapıyorduk? Küçük tuvaletlere bakıyorduk. Bakalım Mongol tuvalet mi?
Mongol. Abi.
Ben bunu biliyorum.
Ah.
Tiki tuvalet dörtlüsü dükkanı basıyorlar ve adamlar tuvalette oturuyor. Tuvalette oturduğunda büyük büyük tiki tuvalet geldiğinde adamlar siki tuvalet olmuyor. Bütün insanlar. Gördünüz mü? Yanlış yapmışım. Yaşlıya benziyor. Abi gördün mü, yaşlıya benziyor. 8 pelva. Bir siki tuvaletlere bakıyoruz. Ondan sonra abi hep siki tuvalet atıyor. Cik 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 cik.
Senin insanlar orada yapmış.
Evet, insanlar orada yapıyor. Ve siki tuvalet insanlara zarar verip yedikten sonra insan ırkı diye bir şey kalmıyor ve kameramanlar ortaya geçiyor.
Kameramanlar insanlar, insanlar kameraman oluyor.
Onlar bizi sallıyorlar. Sezon 1.
Tuvalet sezon 1.
Bunu istedik. Yine gerek yok. Burada insanlar ve tuvalet arkadaş olmuşlar. Normal günlere yani, siz söyle sanın. Dibili dam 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 yes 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 dip dibili double double. Dam. Ondan sonra bize saldırıyor. Öyle başlıyor. Evet. Şimdi tuvalet gecede ise böyle oluyor. Ve kameramanlar ve insanlar yeni yöntem bulup sifonu çekiyorlar. Ve onlar çoğalıyor. Ve G-Man ortaya buradan çıkıyor. Ama lazer
En güçlüsü arkadaşlar G-Man.
Ama lazer atıyor mu atmıyor mu bilmiyoruz. G-Man orada.
Arkadaşlar bak.
I'm bored. I'm going to kill you. Megatron.
Ve skill tuvalet 7'de insanlar ve kameramanlar arkadaş oluyor.
İlk savaş, ilk büyük savaş arkadaşlar.
Ve G-Man burada geliyor olabilir. Gelmiyormuş. Ve sezon 2'nin finali.
Aa, bugün Rusya mafyası.
Ben bunu istedim.
Oha! Amerika 3. Amerikan sezonlarını izleriz. Arkadaşlar sesi çok şimdi. Yeah. Yakalıyorlar, kaç. Oh! Tövbe tövbe. Ne var? Sıkı tuvalet onda böyle bir yer. Ve kameramanlar buraya basıyor.
Rahibe olmuş. Rahibe olmuş arkadaşlar.
Boss. Bu Boss Titan sıkı tuvaletmiş. Bu boss.
İşte rahibe gibi tuvalet. Rahibe tuvalet.
Ve yeni karakter burada çıkıyor ve yeni karakter çıkıyor burada. Ve G-Man de yeni karakter. G-Man yeni karakter ve bu da yeni karakter. Şuna bak. 11'de bakalım ne oluyor. Seri devam edecek, unutmayın.
Ama bu sefer iki büyük yapmışlar. 2, 3 büyük yapmışlar. 3.
Üçüncü nerede? Arkada. Bismillah. Korktum bir de. Sezon 3 finali.
Dur. Kalsın dur. Sıkı tuvalet 12.
12. G-Man burada çıkıyor sanırım.
Ay G-Man çok güzel yüzü yok mu la?
He lan.
Bir de çok güçlü değil mi? G-Man çok güzel bir yüzü var.
Aa, G-Man.
Abi çok yakışıklı değil mi G-Man?
Arkadaşlar, G-Man burada lazer yapmaya başlıyor.
Arkadaşlar, G-Man çok yakışıklı değil mi? Bu G-Man çok yakışıklı.
Doğru da. Oğlum 1 milyon falan oluyor. Ben de beğeneyim. Ayağını çek. Ayağını koklayacağım. Sık. Yukarıdan sıkıyorum. Dur. Ben bu akımı yapabilirim ya.
Sifonu çekiyor.
Aferin. Yeni yöntemi. Tövbe tövbe.
Skibidi tuvalet 14.
Bu büyük 8.
Arkadaşlar bu ikinci tuvalet savaşı. Burada 1, 2, 3 büyük yapmışlar.
4. Tövbe tövbe. Bunu istedik.
Sezon 4'te burada kalsın bir. Ve diğer videosunu ayrıntılı izleyek. 15.
Lan kahverengi var, gördünüz mü? Kahverengi. Öldük. Bir şey söylemek istiyorum. Bak hani kameramanlar ölüyor ya, biz de farklı kameramanların gözünden görüyoruz. Yaz koymuşlar.
Oha la abi. Bak G-Man orada bir şey anlatıyor ama orada G-Man yenilmiyor. Bak lazer atıyorlar ama G-Man yenilmiyor.
G-Man çok güçlü.
Ben dedim bak size. Yenilmiyorlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim baba. Biz bunu istedik. Geçecek abi.
Kontrol kalsın.
Abim hep bunu istiyor. Ha bak böyle. Orayı gördük, yıkılmış. Yeni karakter Katniss'ın bız yapan karakter var ya, işte o yeni karakter. Titan kameraman mı? Arkadaşlar Titan geldi. Ve yeni karakterimiz Titan. Titan. Buna ben Titan diyorum.
Titan
İstedik. Şuna bakalım. 19. 19 çok güzel değil, ben beğenmiyorum. Çok olunca kulağım ağrıyor lan. Götüm ağrıyor. Çok güçlü oğlum. Hemen durdurabilir mi acaba? Durduramaz, durduramaz. Durduramazmış, durduramaz dedim. Tövbe tövbe. Bu da durduramaz. Kalbine G-Man uzağa kadar <gasps> birden korkutuyor, bize bakıyor. İstedik. Bu da bir şey anlatmaya çalışıyor. Ben bakmam, ben söylemem, ben söylemek istemiyorum. Ben sizi sevmiyorum, ben filan böyle diyor. Bu nerede? G-Man nerede diyor. Bilmiyorum zaten, söylemeyeceğim. Öldür patron diyor. Ondan sonra hayvan gibi çıldırıyor ve şifonu çekiyorlar. Ve G-Man geliyor. G-Man camdan bakınca çok korkunç görünüyor.
G-Man başta ister.
22'ye gelmiş. Yeni karakter gelmedi. Bak yenilmiyor bile. Putin de yeni. Yeni karakter bak. Yeni karakter.
Bunu güçlendiriyorlar abisi.
Aha. Yeni karakter.
Yok oğlum, yeni karakteri de güçlendiriyor.
Heh.
Bak bir parmak yeniyor. Bıya.
Güçlendiriyorlar.
Aferin sana Titan'a. İstedik. Hani cık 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 zilbe zilbe. Dur dibeliş. Tabii yeni karakterimiz yine çıktı ortaya. Yeni
Aa!
bekle.
90.
Yeni kameraman arkadaşımız geldi ama adını bilmiyorum.
Spikerman.
Spikerman. Yeni karakterimiz Spikerman. Şurada ordu yapmışlar Spikerman.
Oğlum senin şarkı bu ya.
Benim de. Yeni karakter. Uçan şey var. Gördünüz mü? Yeni karakter gelmiş.
Nedir adamlar görüyor istiyorsa üstüne.
Şu yeni karakter değil de. İşte burada da yeni karakter.
Örümcek Spikerman. Öyle Spikerman şey. Ses bombası demek.
Kulaklığı takın. İstemez size. Ben bu videoyu çok hayran kaldım.
Abi intikamını alıyor değil mi?
Evet, intikam.
O onu vurmuştu, o da bunu vurdu.
Neyle vurdu onu ya? Oha.
Niye orada silah şey?
Abi çekme. Oo! Ben sıradaki maske takan yeni karakter.
Counter Strike yani CSGO.
Ve yeni karakter.
CS Counter Strike. En sevdiğim Gain Spikerman.
Evet, Gain Spikerman. Şuna bakın.
Çok güzel şarkılar.
Şuna bak abi.
Çok güzel şarkı değil mi?
Evet de şuna bak. Benim sayfasına bak. Oturuyor, tuvalet geldi. Benim tuvaletim geldi. Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? İstedik. 27. 27 evet. 28 diyecektim ya. 27. Bakalım ne oluyor. Bak bu var. Bastık arkadaşlar. O ne orada ya? Nasıl geldi? Söyleyeyim. 30, 28. Yeni karakter maskeli. Ve aman çek bir. Bize bakıyorlar gibi olmuyor mu? Ve abi ayağını çek. Ayağını. Abi gel gel gitme abi.
Yok ben de okula bakacağım.
Tamam.
Abim gitmek üzere kaldım. Ve burada diyor ki biz böyleyiz falan diyor. 29 seviniyorlar ama kötü haber. Yeni karakter Magus şey böyle gösteremiyorum ama ben size göstermek istedim. Ben yastığa geçtik. Abim osurmuş ya. Kahverengi şey gelmiş, gördünüz mü yeni? Gibi de yeni gelmiş. Kız kadın olan. Ve bize saldırıyor en son. Oha lan. Bunu istedik. 30'dan oluyor bir bakak. Biliyorum yeni yöntemler. 31. Lan oğlum yazık değil mi lan? Yeni karakter. Ve Ganj Speakerman'ı burada yok edebiliyorlar. Yok ettiler. Burada yok ettiler arkadaşlar. Allah kahretsin. Bize sıkılıyorsunuz. İstedik. O işte çare bulamıyorlar. Söyleyeyim, hiç çare bulamıyorlar. Jimen'le arkadaş olmuşlar. Ben spiker. YouTube yazıyor. Yeni karakter. 34. Tutun hadi. Aferin. Tutun hadi. Çıkarın. Oradan oradan oradan.
35'ten oluyor acaba? Aleti ya aleti 35'te icat ediyorlar. Acaba 38 geldi mi ya? İşlemiyor. Onlar işlemiyor. Dedim ben size. Sığınaklarına gidiyor. Sığınak. İstedik. İşte bak, ben bu videoyu size göstermek çok istedim. Bakın. Ben bu oyunu indirecektim ama daha varmış. Öldüremiyorlar. İşte bak arkadaşlar, eski tuvaletler buradan gelerek buraya bastım ve oluyor. Ben bastım ve yaptım. Ve 37. Yine bakalım biz buna. Çok hızlı hareket edemiyor. Çok hızlı hareket ediyorlar ama arkada şeyi kapattıklarını edemiyorlar. Şimdi arkadaşlar 38 gelmemiş. Bir bakalım. Bir tane videosunu açalım. Tak arkadaşlar. Oha oha. Buna bir bakalım. Şimdi biz bunlara bakalım. Biraz.
Oh my god, you guys! I found the real Skibidi Toilet Toilet!
En iyi
5 saniye içinde gözlerini kapatıp bu dünyadaki en
Size öğretmene söyleyeceğim.
Bakalım. Ski tuvalet kazanamaz. Spiker var. En iyi mobil oyun hangisi? Bence Free Fire. Oğlum.
İkinci biziz. Bu abla Türkiye'sine bir bakalım. Bak bu kadar şey kalmış. Bakalım Türkçesi var mı? Bir bakalım.
People are lying. As a child, potatoes around the world part 4 pull yummy sweaty armpit season is here and you're making potato dishes from around. I fail at making potato dishes from yummy sweaty potatoes around.
Bekle, Türkiye'de olabilir.
People are lying. As a child, I tried to eat flowers and everyone told me, no, you will die. So, as an adult, I was walking around not eating flowers, but then I realized potatoes around the world part 4, yummy sweaty potato dishes.
Benimki.
I failed. The first guy who ever ate it. Cilantro is my. Let's make potato dishes from around the world, and today it's Alex. Hello babies, today we're eating.
Abla Türkiye'yi çıkartacaksın.
Hello guys, I saw 6 snacks from 6 countries, wine gums from Germany, and putting them in a circle. They're yummy.
İsteyelim. Şimdi de bu ablanın kanalına bakak.
Next snack is an American snack. I hope it's
Ben bunu istedim. Neyse. Dur, bu ne? Şimdi şorta bakalım biz. Bu şarkıyı çok sevmiyorum. Abi böyle olur mu ya? Arkadaşlar abim geldi. Abi biz arkadaşlarımızla videoyu bitirdik.
Evet arkadaşlar, kardeşim burada spoiler yapmıyor.
Dafu bomba biz bitirdik. Beyaz Sardal'da sizde bir şey öğreneceğim. Hep bir şey yapmıyorum arkadaşlar beyaz sardal. Hep şeyini değiştiriyor. Burada bu. Onun şeyini çok sevmiyorum. Bu ne? PUBG kötü. Free Fire. Free Fire videosu istiyorsanız like atın. Ve ben Free Fire'da geliştim. Bugün atmaya çalıştım ama atamadım Free Fire. Ben her zaman devam ediyorum. Çık çık çık. Bu ne? Ne yapmaya çalışıyor?
Bu işte.
He, ben bunu biliyorum o haritayı.
Ben güzel çiziyorum ha bunu.
Geçir be abi. Abim bir kere Gumball çizdi.
Bunun adı ne?
Gumball çizmişti abim bir kere. Ama bunun adını bilmiyorum ben.
Bir daha ben bunu çok güzel çizerim ha.
Çiz. Abim bir videoda bunu çizecek. Bakalım güzel olursa like atın.
Hatta göstereyim sana.
Oha lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim baba.
Gel bak.
Ben senin defterine bakacağım. Onu göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi ben göstereceğim, gidiyorum. Abimin şimdi resim defterine bakacağız. Abi ver.
Hadi yok yok.
Yakın.
Biraz o videoyu kapat, tuvalete gireceğim.
Abi ben kendim çekiyorum. 26.
Vallahi iyi ki tanışmışız ya arkadaşlar.
Bence de.
Evet ya, iyi ki tanışmışız.
Bence var ya, harika dost olur.
O zaman ben bir tane WhatsApp grubu kuruyorum.
Ay, grubun ismi ne olsun?
Grubumuzun ismi Gerçek Dostlar. Nasıl? Bro, benim manita sana emanet, biraz ilgilen ya. <laughs> Anladın sen. Rahat ol.
Arkadaşlar, hadi ben videoyu kapatıyorum.